Eğer Brave'in bu pozisyonu kontrol etmezlerse büyük sıkıntı. Brave'in burada iki vurması lazım ama o ihtimal biraz düşük mü?
Vurur.
Brave'den iki tane kill. Yardım gelmesine rağmen üçüncüyü de kendisi buldu.
Yani o ikisini birden kullanmak isteyecektir. O Silnam.
Ultiyi de kullandı. Nuke'un ultisini almak istiyor burada en azından. Hatta Nuke savaşa devam etti.
Alayım derken.
Kaçmayı değil, rakibin üzerine gitmek istiyor. Stilnamp. Sıçrası var Nuke'un. Bir kalkan kazandı. Şimdi Nuke'tan sıçra. En doğru zamanı bekledi ve birebir skoru.
Yavaş yavaş hareketlenmeye başladılar Starxo. Brave'i buldu, 2 ve 4. İşimiz gerçekten güç. Starxo'yu yakalayacağız. Glove bir kill çıkarmış. Kiles. Şimdi oyuncumuzun nerede olduğunu biliyorlar Glove. 1-2 pozisyon imkansız değil. Zeke'in canı az.
Vur!
Glove harika bir clutch.
Hadi!
Glove. Siz ettik ve Glove'u gardında bekleyecekler mi? Bonk oldun canı az. İlk kill geldi.
Çok güzel!
Güzel headshotlar Glove.
Helal!
Yakaladık onu. Side kontrolü bizde. Yine harika killer bunlar.
Oh!
Easy yakaladı.
Vur gelsin!
Sined'in yerini de biliyor. Ve ultide olduğunu Zeke'in belirtelim. İki oyuncu Heaven'dalar. Bir kill daha geldi Easy'den. Yıldız. Yıldızlığını yapıyor şu ana kadar.
Hadi!
Harika bir vuruş daha. 4 kill'le bu roundu tamamladı. Easy.
Ama o hareket kill getirmedi. İçeride Brave var.
Oh, harika.
Backside'de ikinci kill'i buluyor Zeke'le birlikte. Şimdi içeriye doğru artık pozisyon alan bir ekibimiz var.
Bilmiyor, bilmiyor.
Glove burayı kontrol etmediler. Kiles'i vurdu Glove.
Harikasın sen.